Önce bir yabancı müzikle başlayalım mı yoksa? Yabancı müzikle başlayalım. Ee, Buyurun efendim. Bir dakika. Yav. Ekran başındakiler Fox TV'de, işte Konya'dan, Altılar Köyü'nden Kasım, huzurlarınızda. <laughs> bir dakika. Başlayayım mı? Başla. Lay malifalitiko, ray şalimalitiko. Lay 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 lay, lay <laughs> lay, lay lay lay. Ma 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 ma, sa ma ma ma. Loy, lay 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 lay. <gülüyor> <gülüyor> bir şey söyleyeceğim bu senin besten mi? Kendi bestem. Bir de ayrıca iki, iki tane beslen daha mı var? Onları ilerleyen dakikalarda da alacağım. Ama sen. bu beste gerçekten nasıl geldi ilham? Vallahi ben kendi kendime... <laughs> Tuvalette mi yaptın bu besteyi? Yok. Yani? Nerede? Kendi kendime gel, yani... Yani o... tarlada mı? Tarlada mı <laughs> yaptın? Vallahi bilmiyorum. Ya ezberlemişim yani. Birden bire geldi. Ee, oluyor bu? İngilizce mi? Valla ben de bilmiyorum da sen <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki. Ha. Söyler ha, mi? çok güzel bir şarkı bak. <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki Trene bakıyorum ki, tren üzerinde bir yazı yazıyor ki, o da Doğu Express'miş ki, tren içinde bir güzel var ki, ama ben güzeli tanımıyorum ki, ben de maksız trene biniyorum ki, ondan sonra Haydar İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki, ben de maksız kendimi, ben de maksız kendimi bir köşeye giriyorum ki masa tanışmak için ki ondan sonra o da trende iniyor ben de iniyorum ki kendimi masa değdiriyorum diyor ki önüne baksana diyor. <laughs>